Merhaba sevgili Rota Koleji öğrencilerim. Ben satranç öğretmeniniz Zeynep. Beni unuttunuz mu yoksa? Yoksa satrancı da mı unuttunuz? Unutmadığınızı düşünüyorum. Birbirimizden ayrı kaldığımız bu süre zarfında evde rahatlıkla satranç sporunu yapabilirsiniz. İsterseniz satranç takımınızı açabilirsiniz. İstediğiniz her yerde, her alanda oynayabilirsiniz. Eğer oynayacak rakibiniz yoksa bilgisayarınıza, tabletinize satranç oyunu yükleyebilirsiniz. Asla satrançtan kopmayalım ve geri kalmayalım. Çünkü satrancı bulmaca gibi düşünün. Çok keyifli bir oyun. Hamleleri düşünüyorsunuz, çözmeye çalışıyorsunuz. O yüzden her zaman satrancı oynayın muhakkak, her gün az da olsa böyle yirmi dakikada olsa, yarım saatte olsa bir zaman ayırın satranca. Kavuşmamıza az kaldı. Ben inanıyorum ki en kısa sürede okullarımıza kavuşacağız. Bu bir süreç, bu süreci birlikte sağlıklı atlatacağız. Dikkat edeceğiz. Bakın ben okulumuza geldim. Okulumuzda tüm önlemler alınmış, tüm tedbirler alınmış. Siz de aynı şekilde dikkat ederseniz, siz de kendi sağlığınızı düşünürseniz, maskenizi takarsanız, ellerinizi çok iyi bir şekilde dezenfekte ederseniz hiçbirimize hiçbir şey olmaz. Bunu bu şekilde herkes kendine bireysel olarak dikkat ettiği sürece hiçbirimize hiçbir şey bulaşmaz. Bunu da unutmayalım. O zaman size okullar açılıncaya kadar en azından her hafta bir video yüklemek istiyorum. Bu hafta da satrançla ilgili size bir atak taktikten bahsedeceğim. Bu atak taktiğin adı saptırma. Belki aranızda duyanlar olmuştur. Saptırma diye satrançta bir taktik var. Ve bu taktik sayesinde bazen mata ulaşabiliyoruz, bazen de taş kazancı elde edebiliyoruz. Bu çok güzel bir taktik ve bu taktiği yerinde ve zamanında kullanırsak amaca ulaşabiliriz. Satrancın amacı ne? Şahı mat yapmak, rakibin şahını mat yapmak ve bu sayede de amacımıza ulaşmış oluruz diye düşünüyorum. O zaman saptırma acaba ne demek? Onu önce bir e, konuşalım. Saptırma özellikle savunmada önemli bir role sahip olan savunmadaki taşın konumunu değiştirmektir. Yani onun yerini değiştirmek, onu saptırmak. Bu günlük hayatımızda da var aslında. Yani şöyle düşünün. Günlük hayatımızda mesela sınıflarımızda öğretmenimiz ders anlatırken o an dersin düzenini bozan birkaç arkadaşımız çıkıyor. Ne yapıyorlar o esnada derste? O esnada derste dersi saptırıyorlar. Amacından şaşıyor ders. Konu değişiyor bir anda, öyle değil mi? Bunun gibi düşünün bakın, günlük hayatımızda bile satranç var aslında. Bu saptırma da var. Biz saptırabiliyoruz bazen durumları ve olayları saptırabiliyoruz.
İşte satranç o kadar hayatımıza nüfuz etmiş ki her alanda karşımıza çıkabiliyor. O zaman örnekte de şöyle bir inceleyelim bakalım. Saptırma tam olarak ne? Burada bakın hamle sırası beyazda. Beyazların konumunu gördünüz. Bakın bir fili var E dörtte. Vezir, piyon, e, siyahların alanına girmiş. Bakın yedinci yataya kadar yerleşmiş piyon hatta. Bu çok iyi. Yani beyazlar aslında atak yapmışlar. Şimdi bir saptırma atağı sayesinde de mata ulaşacaklar. Bir vezir fedasıyla matımıza ulaşacağız. Bazen fedalar bizi zafere götürür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, bir yola çıkarız. Bu zorlu yollarda bazı fedalarda bulunmuş oluruz. Ee, ister istemez bunu yaparız. Bazen bir zaman kaybı olur bu, bazen bir arkadaş kaybı olur. Ama bu fedaların sonunda amacımıza ulaşırız ve zafere ulaşırız. İşte burada onu göreceğiz şimdi. Bir vezir fedası sayesinde matımıza ulaşacağız. Özellikle şu kalenin konumu beni zorluyor. Yani bu kaleni, kaleyi saptırmak istiyorum ben. Bu D dikeyinde onu buradan yönünü değiştirmek istiyorum. Ne yapacağım? Vezir E sekiz. Şah. Bakın şah çekti. Vezir E sekiz şah. Şimdi ne yapacak? Kaleyle almak zorunda. Kale çarpı E sekiz. Şimdi ne yapacak? Fille matımızı yapacağız. Belki birçoğunuz görmüştür. Fil D beş. Şah ve mat oldu. Çünkü piyonu alamaz. Piyonu alamaz. Kale koruması altında bakın altta bir kalemiz var orada. Aynı zamanda piyon F karesine bakın F sekiz, H sekiz bu kareyi, iki kareyi birden tutuyor. O yüzden şah ve mat oldu. Şimdi bir örneğe daha bakalım. Diğer taşlarımı da alayım ben.
Evet, konumumuz bu şekilde hemen hemen. Belli taşları dizdim. Şimdi burada gördüğümüz gibi bir atak yapacağım. Hamle sırası beyazda ve bunu nasıl yapacağım, nasıl başaracağım? Tabii ki de şöyle. İlk atağımız şu veziri buradan saptırmak. Bakın yapamıyorum. Şu an mat yapamıyorum ben. Beyaz E sekize gelse şah beni alır. Olmaz. O yüzden ne yapacağım? Buradaki bu veziri buradan saptıracağım. Bakın burada bir kalem var gördüyseniz. Kale H birdeki kalem H sekize gelecek ve şah. Ne yapmak zorunda? Vezirle almak zorunda. İşte vezirin konumunu saptırdık bakın. Vezir konumundan saptı. Ve şimdi işte mat zamanı. Yüz yüze mat yapacağız vezirle ve arkamızda da bir korumamız var, at. Vezir F yedi. Yüz yüze mat dediğimiz bakın şahla vezir birbirlerine bakıyorlar. Şah ve at koruduğu için şah bizi alamaz. E, vezir de artık burada değil. Çünkü o artık saptırıldı. Ve şah ve mat oldu. Bu da bir mat örneği. Yine başka bir örneğe daha bakalım sizinle birlikte. Ben taşlarımı getireyim. Evet, piyonlarımı yerleştirdim. Şöyle olsun konumumuz. İki tane kalemiz olsun. Evet, bir kaleye daha ihtiyacımız var. Piyonlarımızı da böyle yerleştirelim.
Evet, şimdi bir piyon daha koyalım. Şunu şöyle, tamam. Bir piyon daha yerleştirdik. Şimdi burada, burada şöyle olsun. Evet, şimdi burada bakıyoruz soruya şöyle. Hamle sırası bakalım beyazda. Beyazlar aslında mat yapmak istiyorlar. Bakın böyle kaleyle alıp şu kalede bizim kalemizi alacak. Sonra buradan mata ulaşmak istiyor. Ama burada işte bizi engelleyen bir tane taş var. Kim o? Şu vezirin durduğu konum işte. Bu vezir kalenin ayağını bırakmıyor bakın. Kalenin ayağını tutuyor. O yüzden benim o vezirden bir şekilde kurtulmam gerekiyor. O veziri oradan saptırmam gerekiyor. Ne yapacağım? Ne yapabilirim acaba? Acaba ona ne yapabilirim? Hemen bir saptırma örneği gördük. Bakın yine vezir fedasıyla. Vezir V çarpı B yedi. Piyonu aldık. Ve vezire dedik ki ya benim olursun ya da buradan gidersin. Ya benim olursun ya da bu diyardan göçersin. İkisinden biri. E şimdi vezir ne yapacak? Ben diyecek bunu alırsam, bu veziri alırsam buradan mata ulaşacak. Çünkü iki tane kale var burada. Bakın son sıra matı sıkışıyor gördüğünüz gibi. O yüzden buradan diyor ayrılmamam lazım benim. Yani benim burayı bırakmamam gerekiyor. E ne yapacağım o zaman? Şimdi burada vezir aldı piyonu. E buradan ayrılmaması gerekiyor vezirin. Bu kalenin elini bırakmaması gerekiyor. Kalenin elini bıraktığı anda son sıra matı oluyor. İki kale sayesinde. Hemen şöyle bir şey düşünüyor. Ben bu veziri almam ama bu kalenin de elini bırakmam. Uzaktan onun elini tutarım. Hemen buradan uzaklaşıyor ve A beşe geliyor bakın, A beş karesine. Hala A beş karesinden D sekiz karesini tutabiliyor gördüğünüz gibi. Demek ki burada hala saptıramadık onu. Hala amacımıza ulaşamadık. Konumunu hala değiştiremedik. Şu, şurayı bırakmasını istiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen bir atak taktik daha, saldırı taktiğini düşünüyoruz. Ve bu veziri buradan kovuyoruz. Piyonumuz işe yarayacak. İki adım evinden çıktı. Piyonumuz B dörde geldi ve veziri istiyor. Hadi bakalım buradan çekil çekilebilirsen. Ne yapıyor? Siyahlar hala peşini bırakmıyor. Hala çok akıllı hareket ediyor ve Bu sefer de bu kalenin ayağını nereden tutuyor? Şu taraftan bakın, bu kanattan bu sefer de tutacak. Vezir buradan da uzaklaşıyor. Kaçıyor, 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 kaçıyor ve durdu. Bu sefer de diyor ben buradan bu kaleyi tutarım diyor. Sen mat yapamayacaksın. Şu iki kaleyle bu matı gerçekleştiremeyeceksin diyor bize. Ve korumaya devam ediyor. Ne yapacağız bu sefer de? Saldırmaya devam edin arkadaşlar. Yine saldırın. Piyonla sürdüm iki adım ve dedim ki hadi bakalım vezir çekil bakalım buradan. Eğer piyonu alırsa iki kaleyle son sıra matı yapacağım. E bunu istemiyor. O yüzden bırakmıyor, devam ediyor. Şu kaleyi D, D sekizdeki kalenin elini bırakmıyor ve bu sefer de buraya geliyor. F altıya geliyor ve buradan yine korumaya devam ediyor. Şimdi yine bir atak taktik sayesinde artık zaten sonunda pes edecek. Kaleyle bu sefer geldim. D altı karesine hareket ettim ve hadi bakalım vezir yine tehlike altındasın. Ne yapacaksın? Bu sefer de yine uzaklaşıyor. Hala bırakmak istemiyor kalenin elini ve bakın H dört karesine gidiyor bu sefer de. H dörde gideyim diyor. Yine bu kaleyi, D sekizdeki kaleyi elini bırakmayayım, onu tutmaya devam edeyim. Yoksa mat olacak. Yoksa şahım mat olacak. Bu benim için çok önemli. Mat olmaması gerekiyor. Ve son olarak artık hala peşini bırakmıyor beyazlar. Ve piyon sürüyor G üç piyonunu. Artık yapacak hiçbir çaresi kalmadı. Hiçbir hamlesi kalmadı. Ya bu D sekiz karesindeki kaleyi bırakacak ya da mat olacak. Yani her türlü mat olacak aslında. Durum bundan ibaret. Bakın ne kadar çok mücadele etti, gördünüz mü? Ve rakip de hiçbir zaman pes etmedi. Hem rakip pes etmedi hem de mücadeleyi bırakmadı siyah oyuncu. Ama bir yere kadar. Çünkü bundan sonra artık yapabileceği hiçbir hamle yok. İstediği hamleyi yapsın, isterse buraya gitsin. Her türlü artık yani mata ulaşıyoruz. Bakın burada da bir vezirimiz var zaten bizim. Her türlü burada bizi mata götürecek bu durum. Bakın gördüğünüz gibi mücadele eden ve pes etmeyen sayesinde bu mata ulaştık. Demek ki saptırma böyleymiş. Size saptırma örnekleri atacağım. Umarım onları çözersiniz. Çözmeye çalışırsınız. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Tekrar görüşürüz.